Aa.
Evet, benim de bir sorum olacaktı Şebnem Hanım.
Buyurun, dinliyorum efendim.
Şu ısrarla çıkamadığımız balayı var ya... Artık gidebilir miyiz?
Gidebiliriz.
Kesin mi bu? Bak sürekli bir şeyler çıkartıyorsun, kesin mi?
Kesin. Bu yolu beraber güzel yürüdük ama değil mi Mesut?
Güzel yürüdük. İyi ki yürüdük. Ama ben hala balayına gitmek istiyorum. Bu hiçbir şey değiştirmiyor. Aşağıda bekliyorum, beni bekletme.
Tamam, hazırlanıyorum.
Çok güzelsin.
Geliyorum.
Şok, şok, şok.
Lan?
Vay be. Sen bizim çirkin ördek yavrusu sıçan Şebo'ya bak be.
Deme lan şöyle. Geçmiş geçmişte kaldı, şimdiye bak sen.
Ulan sana helal olsun be. Vallahi kız. Tam bir queen oldun biliyor musun?
Oldum değil mi lan? Queen'im oğlum ben, queen'im.
Aynen. Queen oldun tabii ama halkın queen'i de oldun Şebo. Ya koskoca gümüşçüleri sen yönetiyorsun kız.
Ben sözümü tutarım oğlum. Kafaya koydum mu elimden hiçbir şey kurtulmaz.
Vay be. Majesteleri
E hadi yürü.
ince yapalım ama Şebo. Bak bugün bir ince sula bizi. Artık bir sula bizi. Susuz kaldık. Sula bizi Şebo.
Tamam lan. Bu sefer tamam. Hadi. Hadi yürü.